Artık Sezgin bizi bulabilir.
Hepsini bulacağım. Ve gerekeni yapacağım.
Gece pusuya yatmış, gölgeler kımıldıyor. Yürekler kilitlenmiş, zaman daralıyor. Eller tetikte bekler, adrenalin fırtınası. Sonuç yine düşmandan bir iz yok. Yıllanmış intikam, toz bulutu içinde yıllanmış intikam. Artık bir iz bulmak gerek. Yıllanmış intikam.
Burada burada gelin gelin.
Yürekler paramparça, çığlık sesleri uzakta. İki dost yan yana, öfkeleri üzerine çeken yıldırım gibi aniden düşen. Son hamle yaklaşıyor, kader kırbacı çakıyor. Yıllanmış intikam, ateş çemberi içinde yıllanmış intikam. Gölgeler çarpışarak yıllanmış intikam. Dünya yavaş çekim, nefes tutulmuş bir anlık donuş. Sonra patlama. Kırık zincirlerin sesi, kan revan içinde umut.
Yıllanmış İntikam çok yakında yayında.